Şöyle uyandım. Şöyle yatağımı da düzelttim. Şimdi şöyle bir şurada bir elimi yıkayayım. Şurada bir elimi yıkayayım da. Yüzümü de yıkayayım. Şöyle. Tamam. Şimdi gideyim ben. Şöyle gidelim bakalım. Ben bir kendime yemek hazırlayayım. Geldim ya. Şimdi bir şöyle bir gidelim. Dışarı. Yedim yemeğimi. Oğlum Fox gel buraya. Ne yapıyorsun? Oturuyor. Arabaya biraz modifiye çektirdim işte böyle falan. Biraz araba basık oldu ki oldu. Sonra yanlarına biraz daha boya sıktırdım abi. Neyse. Şöyle bineyim de. Bugün ne yapsam ya? Şöyle ne yapsam ya? Bugün ne yapsam ya? Canım da sıkıldı. Bir işe bakalım. Oha, yüz seksen yedi bin birikmiş. İşçilerim çok çalışmış. Demek. Şöyle ben bir paramı alayım. Şuradan bir de işler yolunda mı? Yolunda değil mi? İşler yolundaymış. Şimdi gidelim şöyle. Ya iki kapılı araba mı alsam ya? Bunu satsam da. Neyse. Şöyle bir şehre gideyim ya. Haritaya bakalım. Tamam. Şuradan gideriz. Şöyle. Çarptım. Sıyırdım san olsun. Şöyle gidelim. Yavaş yavaş.
Ne yapsam bugün? Vallahi çok canım sıkkın. Bugün salı günlerden ya. Of, çok kötü çarptım. Neyse. Şöyle bir ben bir iş yerime gideyim. Gideyim. Şuradan dönerim. Hmm. Abi bu benim mi hep başıma geliyor? Allah abi işte yamultmuşsun. Buna bakalım kaç lira isteyecekler. Neyse. Şuradan şöyle. Şuradan şöyle hızlıca. Şuradan şöyle. Abi hep benim başıma geliyor ya. Bu işler. Basayım şöyle gaza. Abi ben niye buraya geldim ki? Biraz geri geleyim. Hiç kimse yok ya. Bugün salı çalışmamız lazım. Neyse. Şu önde var mı acaba bir arabadan çıkayım bakayım. Önde varmış ya. İyi ki varmış. Dur göremiyorum, biraz koltuğu havaya kaldırayım. Hah şöyle. Biraz tamam. Neyse. Patron bile yok bugün. Şöyle bakalım. Şöyle Luna Park'a mı gitsem ya? Havu Park mıydı? Hele Luna Park, Luna. Nereden girildiğini bilmiyorum ama. Bakayım haritaya. Nereydi ya ora?
Şöyle bir döneyim buraya da. Gözükmüyor ya. Niye gözükmüyorsa? Ya niye gözükmüyor? Dur. Dış kamerayı aldım arabayla. Hı, yanlış oldu ya. Neyse şöyle bir bakalım. Daha demin gözüküyordu abi ya. Neyse. Buldum. Şöyle. Gaza basalım. Şöyle bir arkamıza baksak desek bakamıyorum. Dış kamerayı alacağız. Ne yapalım? Burada bir taneymiş. Dışarı şöyle park edelim de kızarlar falan. Dur. Tamam. Burayı iyi mi? Yok ya. Dışarı koyak. Bu araba da otomatik ya. Hiç sevmiyorum otomatik arabaları. Şöyle. Yok yok. Olmaz. Yolun şeyi bura. Tamam. Şöyle kilitleyeyim. Hadi bakalım. Bunun kapısı da yok ya. Neyse. Şöyle bir manzaraya bakalım. Dur şurada bakacağım. Burada daha güzel. Hemen bir arabamın yanına gideyim. Şöyle çalıştırayım. İç görüntüden süreceğim ya. Dur. Kendi şöyle. Heh.
Manzaraya bakmayacağım. Kararımı verdim. O. Bir dakika. Bir dakika. O oyuncak mıydı? Bir dakika. Oyuncağa benziyor. Ha, oyuncak lan. İçinden geçtim. Çarpacağım sandım. Oha. Oyuncak lan bu, oyuncakmış. Şu. Oha. Bu. Bu değil. Oha. Neyse. Gidelim şöyle. Hasan Usta'nın yanına. Mehmet Usta gitmeseydi ya keşke. Mehmet Usta gitti, kötü oldu. Şuradan şöyle döneyim. Oh. Çok kötü kaza yaptım. Neyse. Zaten iki gün kaldım hastanede. Bakayım arabanın önüne. Aa, Hasan Ustam tamir etmiş. Neyse. Hasan Usta'ya da borcumuz bit bitmedi. Neyse. Neyse. Dikkatsiz halim ya. Böyle dikkatsiz miyim ben? Ne yapsam ya? Şöyle gezelim. Arabam kaç basıyor onu deneyeyim hatta. Dur. Acaba kaç basıyor arabam? Başladı. yüz elli basıyor şu an. iki yüz, iki yüz doksan, üç yüz. Yavaşlamam lazım. İyi ki kemerim takılıydı. İyi ki. Bir bakayım. Oh be. Fazla da çarpmamışsın ya. İyi ki bir şey olmamış. Kemerim takılıydı. Takılı olmasa olmazdı. Neyse şuradan bir dönüp şuraya geçeceğim.
Ya araba bir tık basıyorum hemen yüz basıyor ya. Bu nasıl bir şey ya? Araba burada çok tümsekli. Kontrol edilmiyor. Hop. Geldik. Şu arka görüntüyü alalım. Burada bir drift yapalım mı? Polis de gezmez zaten burada. Şuradan arabamın driftleri, arabamın ayarlarını yapayım. Şimdi arabamın ayarlarını yaptım. Şöyle bir basalım gaza. Hop. Bir. Oo. Neyse bir şey olmaz. Hadi bakalım. Nasıl olacak? Oo güzel. Sıfır çizmeye çalıştım. Hop sıfır çizdim. Yes. Neyse. Şöyle duralım. Arabam da güzel ama. Neyse. Neyse arkadaşlar, bugünlük bu kadardı. Bu videoya iki yüz elli like gelirse bu serinin devamı gelecek arkadaşlar. Neyse, kanalıma aşağıdan abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Ve like atmayı unutmayın. Seviyorum. Görüşürüz. Bay bay.